Burdur'un doğal güzelliklerinden biri olan Salda Gölü eşsiz manzarasıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Türkiye'nin en temiz ve en berrak gölleri arasında bulunan Yeşilova ilçe merkezine 4 kilometre uzaklıktaki Salda Gölü, 184 metre derinliğiyle Türkiye'nin en derin, dünyanın 3. en derin gölü. Denizden 1193 metre yükseklikte Salda Gölü'nde mavinin bütün tonlarını görmek mümkün. Yeşille mavinin buluştuğu Salda Gölü fotoğrafçılar için de görsel güzellik sunuyor. Salda Gölü suyunun temizliğiyle yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı. İskoçya'nın Glasgow Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mike Russell ve ekibinin 1996 yılında başladığı ve 4 yıl süren Salda Gölü'nün zemin ve toprak yapısıyla ilgili çalışmalarının sonucuna göre Salda Gölü'nde bulunan kayaların Mars'ta bulunan kaya yapısına benzediği sonucuna ulaşılmıştı.